Hz. İsa'nın Kur'an-ı Kerim'e göre durumunu incelerken Ruhul Furkan tefsirine baktım. Tefsirlere bakıyorum. Ruhul Furkan tefsirine baktım. Bu tefsirin 6. cildinin 138. sayfasında Nisa suresinin 171. ayetinin tefsiri yapılıyor.
Ruhul Furkan tefsirinden de bahset istersen. Belki bilmeyen vardır. İlk defa duyan vardır.
Şimdi Ruhul Furkan tefsiri Mahmut Usta Osmanoğlu, Mahmut Efendi diye bilinen kimsenin başkanlığında hazırlanan bir tefsirdir. Tefsirde böyle diyor. Ancak öyle bir ifade kullanılmış ki tefsirin kapağında, giriş kısmında sanki o yazmış gibi. Onun adı ön plana çıkartılıyor sürekli. Onun başkanlığında yazan, hatta bir müddet sonra sağlık problemleri nedeniyle tefsir yazımından tamamen elini eteğini çekmiş. Ama hala onun adı kullanılıyor. O yapmış gibi gösteriliyor. Mahmut Usta Osmanoğlu kimdir? Cübbeli'nin diliyle Allah'ın ete kemiğe bürünmüş halidir. Budur. Böyle inanıyorlar. Şimdi bu tefsir İsmailağa Cemaatinin bir numaralı ders kitabı. Bunu okutuyorlar, insanlara tavsiye ediyorlar. Peki ne var diye baktım ben de Hz. İsa ile alakalı. Şimdi Hz. İsa'nın tabiatıyla alakalı şu bilgilere rastlıyoruz Vedat. Hz. İsa'nın yaratıldığı hakiki su beşer olan annesinden mevcut olduğundan İsa Aleyhisselam'ın beşer surette zuhur etmiştir. Hz. İsa asıl tabiatını annesinden aldığından diyor, aslında diyor beşer karakterlidir. Fakat neticede ikinci kat semaya kaldırılarak melek şekline girmiştir. Şu anda Hz. İsa'nın melek olduğu iddia ediliyor semada. Ruhul Furkan tefsiri tarafından. Yani bu soruyu sormak lazım. Allah Kur'an-ı Kerim'de meleklerin kanatları olduğundan söylüyor. Acaba Hz. İsa'nın kanatları var mı? Kanatlı melek mi oldu yani?
Yani aslında söylemek istediği şey şu. Beşer değildi ama öyle gözüktü anlamına geliyor yani.
Aynen aynen.
Görüntü olarak sadece beşer gibi bir görüntüye büründü ama beşer değildi.
Beşer değildi. Şimdi lafı böyle dolandırmasının nedeni bu. Yani sonunda melekti diyor. Şimdi buna da şunu delil getiriyor. Nitekim annenin cima halinde görüp hayal ettiği suretin doğacak çocuğun şekline tesir ettiği bilinmektedir.
Nereden bilinmektedir?
Nereden bilinmektedir var? Bir de Sümme haşa Cebrail Meryem'le cima mı yaptı? Sen bunu nereden çıkarttın?
Yani bir şey atıyorsun ortaya, bilinmektedir diyorsun, nereden bilindiği de belli. Yani uydur uydur söyle bilinmektedir diye diye.
Aynen ya. Aynen. Bir defa cima olayıyla Meryem olayının ne alakası var kardeşim?
Cima mı etmiş Meryem Aleyhisselam, kimle cima etmiş o sırada?
Cima mı yaptı Cebrail'le?
Yani
Tövbe haşa Cebrail'le cima mı yaptı sen? Ne sapık inanca sahipsin ya.
Hatta bir kadının yılan kılığında bir insan doğurduğu, bunun sebebi kendisine sorulduğunda cima anında bir yılan gördüğünü söylediği rivayet edilmiştir. Yani kadın eşiyle normal olan birlikte olduğu yılana baktığı için çocuk da yılana dönüşüyor.
Ya La Fontaine'den masallarda böyle saçma sapan şeyler anlatılmıyor ya.
Ya saçmalık ötesi saçmalık ya. Bunlara din diye inanıyorlar arkadaşlar. Bunlara din diye inanıyorlar. Kur'an tefsiri diye inanıyorlar. Tefsir ne demek? Allah böyle söylemek istedi demek. Ya sen Allahu Teala'nın kitabını saçma sapan yalandan, yılandan şeylerle mi tefsir ediyorsun ya? Bir de bu tefsir dünyanın en bilmem nesi oluyormuş. Şimdi şöyle devam ediyor. Yine bir kadının, arkadaşlar lütfen dikkatle dinleyin burayı. Bir kadının dört gözlü, iki ayağının ayakları, iki ayağı ayının ayakları gibi olan bir çocuk doğurduğu nakledilmiştir. Kimden nakledildiği belli değil. Orayı geçtim zaten. Zaten kaynak falan vermiyor da.
<laughs> Nakledilmiştir demek yeterli.
Yani bir kadının dört gözlü, iki ayağı ayının ayakları gibi olan bir çocuk doğurduğu nakledilmiştir. Bunun da sırrı o kadın Kıpti olup cima esnasında kocasının yanında bulunan iki ayıya bakmış olmasıdır. Yani kadın eşiyle birlikte olurken ayıya bakıyor ve çocuk ayıya dönüşüyor.
Dört gözlü ayı mı var yani? Bir de o da var.
Ya ayılar aleminde dört gözlü ayı yok Vedat yani.
Ayıya da benzememiş.
Yani ya ayıya da benzememiş. Ayılar kendi aralarında cinsel ilişkiye girseler dört gözlü ayı çıkmıyor. Sen bunu nereden çıkardın Allah'ını seversen ya? Bu nedir ya? Bunun mantığı nedir ya?
Ya dört gözlü hayvan yok zaten. <laughs>
<laughs> Tövbe estağfurullah. Yani Vedat ne diyormuş burada? Bunun sebebi de ayıya bakmış olmasıymış. Sonra şöyle devam ediyor. Kadın Kıpti olduğu için böyle olmuş. Ne alakası var? Ne ilgisi var? O güne kadar Kıptiler dört gözlü çocuk mu doğuruyorlar ya? Ne ilgisi var ya?
Tövbe yarabbim ya.
Ve bunu da Hazreti İsa'ya delil gösteriyor. Niye meleğe dönüşmüş? Nedenmiş efendim? Kadın ayıya bakmış, çocuk ayıya dönüşmüş. Hazreti İsa da işte Meryem de Cebrail'e bakınca o da melek şekline geldi. Bunun delili midir? Bakın arkadaşlar burada dipnot yok, kaynak yok, delil yok, isnat yok, zincir yok. Herhangi bir ayette geçmez, herhangi bir hadiste geçmez. Tamamen kendi hayallerini Kur'an-ı Kerim içerisine sokuşturarak din diye anlatıyorlar. Yani böyle bir rezalet olabilir mi ya?
Yani bir saçmalığı savunmak için 10 tane saçmalık uydurmuşlar.
Daha saçma sapan şeyler uyduruyorlar. Sen nereden çıkardın? Kadın ayıya baktı da çocuk ayıya dönüştü de bilmem ne oldu da böyle saçma sapan şey olur mu ya? Bunların Hazreti Meryem'le ne alakası var? Hem siz ayrıca insan maymundan geldi diyenleri tekfir ediyorsunuz. Böyle şey olur mu diyorsun? Böyle şey olur mu? Sen bunu nereden çıkardın? Darwin bile evrimi yüzyıllara yayıyor. Sen bir gecede ayıya dönüştü diyorsun. Böyle bir şey olur mu ya? Ya Vedat şurada bir tane ayı gelse biz ne yaparız?
Kaçarsın, ne yapacaksın?
Bu adamla kadın ne yapıyorlar orada? <laughs> Estağfurullah. Tövbe yarabbi ya. Ya böyle bir rezil bir şey olabilir mi ya? Bir de bunu çok mühim sırmış gibi anlatıyor. Sonra şöyle devam ediyor. Bedenleri dilediği şekilde yaratmasında Allah-u Teala'nın bir takım sırları vardır ki Allahu Teala her şeye hakkıyla kadirdir. Şimdi bu olayın aslı astarı olmadığını, saçma sapan bir şey olduğunu biliyor.
Aynen.
Kanıtlayamayacağını da biliyor. Atıyor Allah'ın üstüne.
Zaten ne zaman böyle bir saçmalık atsalar Allah'ın gücü yetmez mi? Saçmalıyor, Allah'ın gücü yetmez mi? Ya böyle bir saçmalık olabilir mi kardeşim? Allah senin saçmalıklarını onaylama şeyi mi, makamı mı?
Şuraya bak ya, uydurup uydurup Allah'ın üzerine iftira atıyorlar. Peki Vedat, bu Ruhul Furkan tefsiri sence kimin onayından geçmiş olabilir?
Kim onu yani deli birine vermişlerdir, onaylatmışlar da ne bileyim yani böyle bir şey kimse onaylamaz.
Peki onlara göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onayladığını söylemiyorlar mı? Şu şeyi verir misin Mahmud Usta Osmanoğlu'nun kitabını?
Onu da söylerler.
Şimdi arkadaşlar şu elimde görmüş olduğunuz kitap da Mahmud Usta Osmanoğlu'nun özlü sözleri. Dikkat edin, özlü sözleri. Bakın ne diyor burada. Bu tefsirle alakalı olduğu için okuyorum. Sayfa 84 ifade şöyle. Ruhul Furkan tefsirinin misli yok. Bence de yok. Yani bu kadar saçmalık hiçbir tefsirde yok.
Ben de ilk defa görüyorum bu kadarını.
Doğru yani. Bunu okuyan diğer tefsirleri okuması gerekmez. Ruhul Furkan tefsirini yazmayı bize Resulullah emretti. Ya bu saçmalıklar o emretmiş. Şimdi çıtayı daha da yükseltiyor. Ruhul Furkan tefsirinde yazılanların her biri, bu da dahil, Resulullah Aleyhisselam'a arz ediliyor, sonra yazılıyor. Yani ayıya baktığı için çocuğun ayı olması hikayesi Resulullah'a nakledilmiş, o da onayladıktan sonra buraya konmuş. Çünkü öyle diyor.
Yani şunu Allah'tan korkmadan uyduran bir insanın bunu söylemesi zaten beklenir. Böyle bir şey.
Allah'a iftira atan hepsini de atar yani.
Evet. Herkese iftira atar.
Birisi böyle zuhuratta gördü. Tabi böyle olur. Onu bize yazmaya Resulullah emretti. Dikkat edin arkadaşlar sufilere. Zuhuratta gördük. Rüyamızda gördük. Allah'ın gücü yetmez mi? Bilmem ne hazretleri, bilmem ne hazretlerine, bilmem nerede, bilmem ne dedi. Saçma sapan, asılsız, kaynaksız, denetleyemeyeceğiniz, kontrol edemeyeceğiniz şeyler söylerler. Ondan sonra getirir getirir sana böyle yok efendim ayıya baktı diye çocuk da ayıya dönüştü hikayesini, masalını size din diye yutturmaya çalışırlar. İşte bu yüzden biz bu tefsir sahipleriyle asla barışamayız. Buna tefsir demek de caiz değildir. Yani bu videoyu izleyen arkadaşlar İsmailağa cemaatine haber versinler. Şunun bir cevabını istiyoruz onlardan. Sen nereden çıkardın kadının ayıya baktığı için çocuğun ayıya dönüşmesini? Ayılar arasında böyle bir şey yok ya.
Ya bir de bunları söyleyen insanların FETÖ'den ne farkı var? Fethullah zamanında peygamberle şöyle görüşüyoruz, peygamberden şöyle icazet alıyoruz, peygamber bize şu işleri verdi diye diye milleti kandırmadı mı? Şimdi bunları görmüyorlar mı? Bu devlet tarafından onaylanmış, basılan, yayınlama izni verilen bir kitap.
Evet.
İnsanlar yine peygamberle görüşme masallarıyla aldatılıyor. Başka hiçbir fark yok.
Evet Vedat, çok rezil bir durum. Arkadaşlar bu türlü kitapları tefsir diye elinizde okurken bir kez daha düşünün. Gerçekten Kur'an-ı Kerim'e ne kadar uygun, bunu tekrar tekrar gözden geçirin.